Sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yani inanın son yaşadığımız olaylardan, ülkemizin yaşadığı yıkıcı depremden sonra hepimizde müthiş bir enerji düşüklüğü, müthiş bir mutsuzluk. Yani ne diyeceğimi de bilemiyorum artık bu konuda.
Çaresizlik.
Allah beterinden saklasın diyorum. Deprem bölgesindeki tüm canlarımıza geçmiş olsun diliyorum. Rahmetli olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Ve bugünkü konumuz inşaat ve inşaat sektörü. Bugünkü konuğum inşaat mühendisi Nuray Özdemir. Hoş geldiniz Nuray Hanım.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız diye soramıyorum artık, hepimiz malum.
İyiyim.
İyi ile kötü arasında.
İyi olmak zorundayız. Çünkü bizler güçlü olursak onlara yardım edebiliriz.
Evet.
Depremzedelere koşabiliriz. Bizlerin iyi olması gerekiyor. Çünkü biz ne kadar güçlü olursak oradaki kardeşlerimize o kadar destek verebiliriz. Destek olabiliriz. Necip Türk milleti bugün gene Necipliğini gösterdi. Hemen herkes elinde avucunda ne varsa kardeşleriyle paylaştı.
Tek yürek olduk.
Tek yürek olduk ve şuna asla bakmadık. Irk, din, mezhep hiçbir ayrım yapmadan neyimiz varsa hep beraber el birliğiyle bu yaraları sarmaya çalıştık. Burada hakkı emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ayrıca Allah nurları içerisinde yatırsın hepsini. Anasız babasız evlatsız kalanlara Allah sabırlar versin.
Çok büyük bir acı.
Bu acı kolay dinecek bir acı değil. Umarım tek temennim bir an önce herkes acısını yüreğine gömüp hayatına devam eder.
Yani yaralarımıza sarıp ayağa kalkıp yolumuza devam edeceğiz.
Evet. İnşallah.
Yani Türkiye zaten birçok alanıyla fay hattının üzerinde olan bir ülke.
Evet.
Bu konuya girmek istiyorum aslında bir inşaat mühendisi olarak. Yani neden binalarımız yıkılıyor? Ve biz fay hattının üzerindeyiz, bu belli. Ve yıkılan binalarımız var. Tamam, hani bazı müteahhitler sahtekar çıkabiliyor da yani bunun acaba diyorum kriterinde mi bir problem var? Nasıl olmalı sizce?
Şimdi fay hatları bizim Türkiye'mizin bir gerçeği. Bir kere öncelikle biz bu gerçeği kabul edeceğiz.
Hı hı.
Biz birinci derece deprem bölgesindeyiz. Türkiye olarak da birinci derecedeyiz, Denizli olarak da. Şimdi böyle olunca fay hatlarını söküp başka bir yere götüremeyeceğimize göre ne yapacağız? Onlarla birlikte yaşamaya alışacağız.
Bu alışkanlıklarımızı önce neyle başlatacağız? Bir sağlam, dayanıklı binalar yaparak başlayacağız. Bunun için işte sağlam dayanıklı binanın olabilmesi için sadece yapının, betonarmenin demir değil, önce yerleşim alanının sağlamlığına da bakacağız. Yani ne olacak? Zeminimiz sağlam olan yerlere koyacağız. Yani fay hatlarından uzaklaşarak yerleşim alanlarını seçeceğiz. Bunları önce doğru bir yer seçersek, fay hatlarından uzak olacak. Zeminimiz iyi olacak. Mesela sıvılı, sulu zeminleri sevmiyor bu şey, deprem. Yani işte bunlar hepsi bir ayrı bir faktör burada. Doğru zemini bulduktan sonra doğru bir proje. Genellikle aslında şunu gördüm ben. Projede çok hatalar olmuyor ama uygulamadaki hatalar daha yıkıcı oluyor.
Mesela nedir uygulamadaki hatalar?
Şimdi mesela şöyle söyleyeyim size. Diyelim ki zemin etüdü yapıldı. Zemin etüdü yapıldı.
Hı hı.
Çıkan kriterler doğrultusunda biz inşaat mühendisleri betonarme projemizin statiğini hesaplamaya başlıyoruz. Statik proje bittikten sonra betonarme projesi çiziliyor. Burada ondan sonra biz bunu ustaların eline veriyoruz. Burada her şeyi projenin üstündeki gibi yaptıkları zaman, ki bir de şu da olması gerekiyor. Tabii projelerde hatalar az oluyor diyorum ama mutlaka da yapı denetim firmaları ve bazı yetkililer tarafından da mutlaka denetlenmesi gerekiyor. Ve bunu yetkin mühendisler yapması gerekiyor. Şimdi ben de bir zamanlar yeni mezun bir inşaat mühendisiydim. Şimdi burada yeni mezun inşaat mühendisi kardeşlerimi üzmek istemem ama mesela yapı denetim firmalarında genellikle genç kardeşlerimiz zaten Türkiye'de iş alanı, iş sahası olmadığı için ekonomik nedenlerden ötürü genç kardeşlerimiz çalışıyorlar. Ve onları inşaatlara gönderip kontrolleri, işte denetlemeleri falan baktırıyorlar. Betonların dökülürken başında durduruyorlar filan. Bu kardeşlerimiz iyi niyetli, hem para kazanacak hem biraz iş öğrenecek şeyle gidiyor. Fakat orada tecrübe daha kazanmadığı için bu tecrübeler de kolay kazanılmıyor maalesef. Hele ki böyle online filan eğitim alırsanız hiçbir şey öğrenemezsiniz.
Örgün eğitim, nadide örgün eğitim.
Gerçekten yüz yüze eğitim kesinlikle birkaç tane alanda şart, yani olmazsa olmazımız. Burada denetlemeler düzgün olursa, işte donatılar doğru döşenirse, projesine uygun olarak yapılırsa, her şey ciddiye alınarak, bakılarak yapılırsa bu kardeşlerimiz tecrübelendiği zaman çok daha verimli oluyor.
Öncelikle belki buna bir şey getirilmesi gerekiyor. Yani bir
Yani mezuniyetten sonra birkaç yıl sonrası mı olmalı?
gibi, yani işte biz buna yetkin mühendislik diyoruz. O şekilde olduğu zaman çünkü <clears throat> tecrübe nedir? Çok şöyle döndüğün zaman bile görebileceğin bir hatayı görebilmek demek aslında. İşte bu önemli olan. Tabii bunu başarmamız gerekiyor. Yapı denetim firmalarının ahbap dost ilişkileri, herkesi şey yapmıyorum, kesinlikle kimseyi kastederek söylemiyorum. Ama ben şimdi Türkiye genelini konuşuyorum. Bu şekilde olduğu zaman ahbap kardeş ilişkileri girdiği zaman burada işte şunu görmezden geliver, şu şöyle olsun, bu böyle olsunlar da
İşte onlar çok yanlış.
kalktığında her şey, herkes üzerine düşeni gerçekten ciddiyetle yaptığında hiçbir şey olmayacak bu iş. Gerçekten olmayacak. Bunun en bariz örneği hep Japonya filan deniliyor ya. Gerçekten en güzel örnek orası olduğu için hep bu konuşuluyor. Orası 9 şiddetindeki depremi başarmış. Yani bizim neyimiz eksik? Ne güzel Anadolu topraklarımız var. Yani her şeysi mesela işte bu sulu zeminler dediğimiz pirinç tarlalarına bilmem nelere biz yerleşim alanı olarak seçmişiz. Bırakın tarımımız da orada gelişsin. Ya bizim tarıma da ihtiyacımız var.
Gelişsin. Aynen.
Bir taraftan da sağlam zeminlere binalarımızı kuralım. Ha 5 katlı mı orası dayanacak? 5 katlı oluversin, 10 katlı olmayıversin. Biz sürekli ne yapıyoruz? Kat artırımlarına gidiyoruz. Yani belediye meclislerinde işte buranın katını 2 kat daha arttıralım mı, arttırılmamalı, oylanıyor falan filan. Oraları tamam, fazlaya gerek yok. Öyle kalıversin. Bakın binlerce ne oldu? Can gitti yani. Yazık, yazık, günah. Hem millete hem devlete yazık.
Evet.
Gerçekten. Biz her şeyi doğru düzgün yapmış olsaydık bu kadar can ve mal kaybı olmayacaktı.
Olmaz.
Şimdi bir taraftan bazıları para kazanırken bu işten rant elde ederken bir taraftan enkazların kaldırılması, yeni bir kentleşme, şehir kurmak, emin olun onun kat be kat üstünde.
Öyle. Evet, ne yazık ki.
Yani bir kişinin kazanacağı para olsa
Şimdi vatandaşımızın bilgilendirmek amacıyla yapılan binaların nelerine dikkat etmeliler. Mesela arsalarını müteahhitlerle Daire karşılığı anlaşarak arsalarını müteahhitlere veren vatandaşlarımız var.
Hı hı.
Bu sözleşmelerde tabii bunlar bilmiyorlar. Birçoğu, herkes her şeyin uzmanı olamaz.
Tabii.
Bundan dolayı da inşaat sözleşmesinin nasıl olacağını bilmediklerinden müteahhite güveniyorlar.
Hı hı.
Bununla ilgili ne yapmalılar? Onun arkasına nelere dikkat etmeli vatandaşımız?
Şimdi şöyle bir kere biz iki şekilde söyleyeyim size. Kat karşılığı inşaat sözleşmesi ile müteahhit firmalara verilen bir işler var.
Hı hı.
Bu ayrı. Bir de hani bizim yıllardır paramızı biriktirdik. Bir konut sahibi olmak istiyoruz. Artık huzura ermek istiyoruz. Yıllardır birikimimizi güzel bir ev alarak yaşamak istiyoruz. Burada şunu gördüm. Son yıllarda özellikle o kadar çok arttı ki bu. İşte burada ikisinde de çok dikkat etmek gerekiyor. Şimdi binalar, yapılar yapılıyor. Apartmanın daha girişinden kapıyı açıp girdiğiniz zaman karşınıza 5 yıldızlı bir otel girişi. Böyle çok böyle şatafatlı süslemeler, duvar kağıtları, albeniler, şunlar bunlar. Zaten biz orada bir şey oluyoruz yani.
Etkiliyorlar zaten.
Evet, orada biz zaten o filan oluyoruz. Sonra dairesine çıkıyoruz. Türk halkı en çok neye bakıyor? Kadınlarımız mutfağa bakıyor, erkeklerimiz banyo tuvalete bakıyor. Yani gerçekten öyle. Bunlar da tamamsa tamam diyor deniliyor. Fiyat da uygun geliyorsa tamam alınıyor. Oysa burada biraz daha, gerçi işte bu depremde de gördük ya, rezidans yapılıyor. Tabelası kalmış. Koskoca evet, tabelada depreme dayanıklıdır diye reklamıyla satmış üstelik oradaki vatandaş.
Depreme dayanıklıdır diye yani. İşte bunu yani oradaki şeyi sormak istiyorum. Reklamlara bakmadan, inşaatçılara ya da müteahhitlerin söylediklerine, sözlerine bakmadan tapuyu aldık götürdük. Nereye sorabiliriz? Nasıl araştırabiliriz bunu?
Aslında şöyle, şimdi kağıt üstünde her şey normalmiş gibi yapıldığı için siz ne kadar şeye gitseniz, o binanın yapı denetim firmasına gitseniz ya da belediyenin o mahalle ait belediyeye gidip arşivinden projelerini çıkartsanız da, ruhsatını görseniz de neticede hepsi kağıt üstünde tam çıkıyor. Çünkü çıkmasa ruhsat vermez belediye. Ruhsat verilecek hale getirildiği için zaten sıkıntı buralarda. Şimdi vatandaş nereye gidecek, ne yapacak? Her almak istediği dairenin şeyini mi kontrol edecek? Bir de o var yani. Böyle çelişkilerle dolu bir ülkeyiz.
Peki devletin ya da belediyelerin inşaat aşamasındayken periyodik yaptığı denetimler var mı?
Yok, şimdi şu Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü bu işi yapıyor aslında. Oradaki arkadaşlardan bazıları inşaatı kontrole gideceği zaman bir gün öncesinden haber verenler de var. Sessizce gidenler de var.
Yani bu sessizce gitse de, haberli gitse de yapılan bina orada, beton orada, demir orada. Neyini değiştirebilirler ki yani?
Hayır, şu o yapım aşamasında olduğu için oradaki bir aksaklığı anında durdurma hakları var.
Aynen.
Durdurup onu bunu düzelt, bunu şöyle yap deme yetkileri var zaten. O yetkileri olmasa boşuna gidip gelmiş olurlar.
Bunlar mı aksadı?
Burada mesela iş güvenliği de aynı şekilde.
Denetimler mi aksadı?
Mesela iş güvenliği yasası çıktı, bizim yıllardır var.
Yasası var, işlemiyor mu yani?
Şöyle işlemiyor. Mesela mutlaka inşaatta çalışacak kişilerin kaskı olacak, işte beline kemer bağlayacak falan filanları var. İş güvenliği uzmanları tarafından da incelemeler haberli olursa eğer hemen kasklar takılıyor, kemerler takılıyor filan.
Olursa hazırlıklı olur.
Yani aslında bizim tümden, sil baştan tertemiz yeni bir zihniyetle bir yola çıkmamıza gerçekten bu şekilde başlamamız gerekiyor.
Yeni bir sistemle başlaması.
Bu işin çok ciddi bir iş olduğunu, bir doktorun ameliyathaneye girdiğinde o neşterin ucundadır o insanın hayatta kalıp kalmayacağı. Bu kadar ciddi bu işte. Orada bu bir kıyaslama değil. Lütfen kimse yanlış anlamasın. Doktor orada yanlış bir şey yaptığında bir kişinin canı gider en fazla. Yani o da çok değerli. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Ama bir bina yapan inşaat mühendisi ya da mühendis ekibi olsun, yanlış seçilen yer seçimi olsun. Yani 20, 30, 40 kişiye mal oluyor. Bunlar hepsi çok değerli. Hepsi ciddi işler. Bu ciddiyeti bir kere öncelikle gerekirse fakültelerde vermek gerekiyor. Gerçekten vermek gerekiyor. Önce bunun ciddiyeti, sen bu ciddiyeti alabiliyorsan gel mühendislik oku, yoksa hiç başlamadan git demek lazım. Ama bunu nasıl sağlayacağız onu bilmiyorum.
En azından yani bu yaşadığımız
Ama nasıl sağlanır? Her şeyin başı sonu eğitim. Eğitim. Ben mühendis olacağım havasıyla gelip hiçbir şey olmadan çıkıyorsa ya da tıp doktoru olacağım diye hiçbir şey olmadan çıkıyorsa ya da bunların sahte evraklarla bu işleri yapıyorlarsa biz bunların hiçbirinden bu acıları biz daha çok yaşarız.
bir sonuç alamayız diyorsunuz.
O yüzden gerçekten eğitim.
Ama umarım ciddi bir uyanış olmuştur. Ciddi bir bilinçleniş olmuştur. Hem halkımızda hem de inşaatçılarımızda da aynı şekilde.
Aynen.
Jeoloji mühendislerimizde. Yani hemen hemen bununla ilgili tüm insanlarımızda zaten bir uyanış oldu diyorum.
Ben öyle düşünüyorum.
Şimdi önemli olan bunu bu şekilde bu uyanışı devam ettirebilmek.
Artık
Bakın bu da çok önemli. 2 sene, 2,5 yıl önce İzmir depremi oldu biliyorsunuz. İzmir depreminden sonra da 10-15 gün beni çok arayan oldu. Biz de acaba binamıza bir baktırsak mı, deprem analizi yaptırsak mı, ne yapacağız falan filan. Bu zaman içerisinde o soğuklaşıyor yani. Eski şeysini kaybediyor.
unutuluyor. Aynen, aynen.
Bir de şöyle de bir şey var yani insanlara da şey yapmamak lazım. Benim gariban vatandaşım o kadar çok şeyle uğraşıyor ki. Ekonomiyle uğraşıyor, sağlıkla uğraşıyor, her şeyle uğraşıyor. Başını sıkıntılardan, dertlerden kaldıramıyor. Akşam ne yiyeceğini düşünen insanlarımız var bizim. Ne oluyor? O artık ikinci, üçüncü planlarda kalmış oluyor. Şey değiliz ki böyle hani çok refah düzeyimiz yüksek değil ki.
Aynen, aynen.
Şimdi mesela evet hala kavuşmadı.
Bir refaha kavuşmadı halk tam anlamıyla.
Kavuşmadığı için de önce gününü kurtarmaya, o gün akşam yiyeceğini düşünüyor. Sonra diğerleri gelmeye başlıyor. Ben şimdi bu vatandaşa da ne diyeyim? Şöyle Yasemin Hanım, ben halkın içinden biriyim. Gerçekten halkın içinden. 33 yıldır ben bu Denizli'deyim. Mesleğimi icra etmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama görüyorum insanların durumunu da.
Evet, evet, evet.
Burada şimdi bana telefon açanlardan gene bu günlerde çok sıkça aranıyorum. Deprem analizi yaptıralım mı Nuray Hanım? Tamam yaptıralım. Yaptırabiliriz. Bunun için şeylerimiz belli. İşte bir Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bazı özel kuruluşlara, ondan sonra bir vatandaşlara lisans veriyor. Mesela bizim şansımız var burada. Bizim üniversitemiz var. Üniversitemizde çok değerli hocalarımız var bu işi yapan, bu işin analizini yapan hocalarımız var. Ama tamam çok iyi yaptıralım. Ekonomik boyutu ne? Ekonomik boyutu söylendiğinde durup kalıyorlar.
Yani geçenlerde Merkez Efendi Belediye'mizin Başkanı Sayın Şeniz Doğan eğitim programı tarzında mini bir bilgilendirme yaptı.
Bir bilgilendirme yaptı. Evet.
Hatta üniversiteden hocaların da konuşma yaptığı bir programdı bu.
Da vardı.
Ve orada şöyle, siz daha iyi anlamışsınızdır büyük ihtimalle. Merkez Efendi'nin olduğu kısımlardaki yapıları gözden geçireceğiz mi dedi. Nasıl oldu? Onu sizden dinleyebilir miyiz?
Şimdi şöyle aslında, şimdi orada önce jeoloji hocamız konuştu, profesör.
Hı hı.
O bize öncelikle ne yaptı? Bir haritadan bahsetti. Şu Denizli ilinin haritası. Burada Şeylerimiz var. Şimdi burada mesela zeminlerin sağlamlılığına göre, yani yerleşime uygun olan yerleri işte renklendirerek göstermişler. İlk öncelikle söylediği hocamızın neydi? Lütfen doğru yerleri seçin. Eğer uygun olmayan bir mekanda filansanız zaten riskiniz orada başlıyor getirdi. Yani hani ben hocamın söylediği gibi detaylı detaylı elimde şeyle anlatacak durumda değilim. Yani o onun işi, uzmanlık alanı. Şimdi burada söylemek istediği şu: zeminimizin sağlam olması gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi burada baktığım zaman en sağlam zemin Mehmetçik Mahallesi ile Mehmet Akif Ersoy Mahallesi'nde. En sağlam zemin toprak olarak. Şimdi buralara ne kadar insan sığabilir bilemem tabii. Oraları nasıl dolduracağız? Bu zaten Mehmetçik Mahallesi'nin olduğu yerler, askeriyenin olduğu yerler. Yani sağlam zemin olan yerler. Şimdi en kötü yerlerde baktığımız zaman hiç uygun olmayan yerler dediğimiz yerlerde, şimdi ben bunları söylemek istemiyorum. Şuradaki mahalleler daha az ama bu aslında şu demek. Arkadaşlar, bu uygun olmayan yerlerde yaptıklarımızda elinizden geldiğince bir analiz yaptırın. Eğer bir sıkıntısı varsa, hayır, şuradaki mevcut binalarla, hayır, şimdi buralara hiç başlanmasın zaten.
Hiç başlamayın. Değil mi? Yani.
Yani artık şunu söylemek lazım, dediğiniz gibi buralar sıkıntılı bölgeler zemin açısından. Lütfen buraya artık hiç inşaat başlatmayın demek. Aslında birincisi o.
Hatta inşaat ruhsatları ya da işte yapı izninin verilmemesi lazım bence oralara.
Şimdi burada ama şimdi imar geçmiş artık.
Yani
Şimdi <laughs> buralarda imar geçmiş.
bunlara
İmara açık yerler. Şuranın hepsi imara açık yer.
düzenleme yapılamıyor mu?
Bunu yerel yönetimler yapacaklar.
Belediyeler bilecek, değil mi?
Yerel yönetimler yeni bir imar oluşturacaklar.
Evet.
Ve buradaki çok zemin olarak, yani fay hattına yakın olduğumuz yerlerden uzak yerleri seçecekler imar alanı için. Bunları yapmaya başladığımız zaman biz zaten bir taraftan doğru zeminlere bir taraftan taşınmış olacağız. Taşımış olacağız bundan sonra yeni yapılacak yapıları.
Hı hı.
Eski yapılar içinde şu var, analizler yapılsın. Hani ufak tefek güçlendirmelerle dayanıklı hale getirilebiliyorsa getirilsin ama getirilmiyorsa da boşaltılsın. Yani o gün belediye başkanımız ne dedi? 60 artı 30 gün. Burada Şimdi en kötü durum nedir? Performans analizinin sonucunda çıkan değerde çürük çıkması, halk diliyle söylüyorum bunu. Çürük çıktığında vatandaş ne yapacak? Benim şöyle bir önerim vardı. Hep söylediğim bir şey. Yine yerel yönetimlerce uygun bir zemine uygun bir alana 300-500 tane konut yapılmalı. Sembolik rakamlarla çürük yapıdaki vatandaşları orayı boşalttırmalı.
Geçici olarak değil mi?
Oralara geçici olarak kendilerine yeni konutlar yaptırıncaya kadar kendi evine yapıp bitirip taşınabilecek. O zaten bir, bir buçuk yıl gibi bir süreç alıyor. Orada onları yaşatacak. Ondan sonra onlar oraya taşınacaklar. Bu 300-500 lira aldığı sembolik kira gelir gibi şeylerle de yeni konutlar da yapabilirler. Çünkü bizde çok çürük çıkacaksa herkesin ihtiyacını karşılasın. 10 daireli bir binanın raporunda çürük çıktığı zaman 7-8 tanesini belki boşaltabiliyor. Çünkü ikinci bir dairesi vardır, oraya gidiyor. Ya da ne yapıyor? Kırsalda evi varsa annesinin babasıyla birlikte kalıyor. O kısa bir süre için gidiyor yani bunu. Ama hiç gidemeyenler var. Emekli olanlar var. Yaşlılar var. Bunlar için ne yapacağız? Yani burada kalamıyorlar da 90 günün sonucunda yerel yönetimler boşalt diyor. Onun da sorumluluğu var çünkü. Çürük yapıda sen vatandaşı nasıl oturtturduğunun bir de cevabını vermesi gerekiyor.
Evet.
Her ikisinin de işini kolaylaştırmak için bunların yapılması gerekiyor. Mesela bu depremde neyi gördük? İzolatörlü yapılmış hastaneler gördük. Biz de şu anda Denizli'ye şehir hastanesi yaptırıyoruz. Şu anda ihalesi verildi, inşaata başlanıldı. Fakat bir sözleşmedeki bir eksiklikten ötürü biraz durduruldu. Bilmiyorum bu sorun çözüldü mü çözülmedi mi ama izolatörler bana göre hemen en kısa zamanda bir yasa çıkartılmalı ve şu denilmeli. Hastanelerde, devlet kurumlarında, bakın bunlar önemli. Emniyet boşaltıldı bizim. Depreme dayanıklı değil diye. Bunlar hepsi önemli yerler. Kolluk güçleri olmadıktan sonra, askeri olmadıktan sonra, yani hastanelerimiz olmadıktan sonra bizim ne kıymetimiz var?
Ay çok yazık olur.
Yani gerçekten onun için bu yapılarda özellikle sismik izolatör kullanılmaya mutlaka başlanması gerekiyor.
Allah korusun yani. Allah korusun.
Ha bunun için çok beklemeye gerek yok. Bir gecede torba yasaları çıkıyor ya. Çıksın. İzolatörsüz ne özel ne devlet hastaneleri olmasın. Olsun yani her şey her kere kurumlara da getirilsin. Ha maddi durumu iyi olan, büyük yapılar yapacak olan vatandaşlar da zaten bunu kullanabilir. Benim duyduğuma göre Normal inşaat maliyetinden %20 kadar bir şey fark ettiriyormuş. Maliyet farkı oluyormuş. Yani 1 trilyona mal edeceği bir binayı atıyorum 1.2 trilyona mal edecek demek bu. Yani çok da afaki bir şeyler değil. Neticede senin canını ve malını koruyacak şeyler.
Evet.
Kurumlardan başlanması gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki Nuray Hanımcığım, imar barışı hakkında neler söyleyeceksiniz?
Şimdi şöyle, 2018 yılında imarı barıştırdılar.
Hı hı.
Burada yasada tamamen cümle şuydu. Diyordu ki vatandaşın beyanına göre başvurularınızı yapabilirsiniz diyorlardı. Burada teknik kadroyu yine her zamanki gibi hiçe saydılar, görmezden geldiler. Bakın ben size resmi rakamları söyleyeceğim şimdi. 2018 yılında 1117.613 yapı kayıt belgesi verilmiş. Yani 1117 tane yapı barıştırılmış. Bunun karşılığında 271 milyon 251 bin 894 TL para toplanmış. Bunun karşılığı bakın 271 milyon para gelmiş.
Evet.
Para geliri olmuş. Şimdi şöyle düşünüyorum. Tamam, deprem vergilerimiz yollara gitti, bir yerlere gitti. Onları şey yaptık. Peki Denizli halkının cebinden çıkan bu 271 milyon küsur rakam gerçekten çok ciddi büyük bir rakam. Şimdiye kadar bize bir sığınak yapılabilirdi buraya. Bir sahra hastanesi yapılabilirdi. İnsanların gerçekten deprem analizi yaptırmak istediği ama hem ekonomik hem korku, çürük çıkarsa nereye gideceğim korkularından ötürü yapamadıkları işi de bunlara dediğim gibi 1000 tane konut yapsa, yavaş yavaş oraya taşısaydı vatandaşlar, bu paraların hepsi çözülürdü. Denizli halkı bugün çok ürkek, korkak, çaresiz. Ben bu halkın içindeyim, onların korkusunu, kaygısını görüyorum. Ve o yüzden konuşuyorum, o yüzden anlatıyorum ben bunları. Ben bu işleri falan yapan biri değilim.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Artık halkımıza biraz kulak verelim. Ne demişler? İnsanı yaşatırsan devlet yaşar. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. İnanın söyleyecek bir şey bulamıyorum. Sevgili izleyicilerimiz, önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle.